Herkes de Nisan ayının sonuna kadar kendi komşusunu hiç ziyaret etmesin. Hatta bizim kültürümüzde anne babasını ziyaret eden evlat hayırlı evlattır. Evlatlar anne babasını istirham ediyorum 2 ay süreyle hayırsız evlat olsunlar ve 2 ay süreyle anne babalarını dahi ziyaret etmesinler.
Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'nde yapılan İl Pandemi Kurulu toplantısı sonrası basın mensuplarına açıklama yapan Edirne Valisi Ekrem Canalp, Edirne'de koronavirüs salgınının ciddi derecede olduğunu belirterek, "Şu anda varyant virüsle mücadele ediyoruz. Komşu, anne, baba ziyaretlerinde Nisan ayının sonuna kadar ara verelim. Bütün çabamızı gayretimizi iki katına çıkarmamız gerekiyor" dedi.
Edirne'de şu anda 50 bin tane el tipi dezenfektan aletiyle, valiliğimizce bedava sağlanmış olan dezenfektan aletiyle ve 200 tane de sırtlı pulverizatörlü ekiple şu anda dezenfektan yapıyoruz. Her gün 20 tonun üzerinde dezenfektan maddesini de kullanıyoruz bu şekilde. En kritik olan iş yerlerinin tamamını da bu şekilde dezenfeksiyon uygulamalarımızı ücretsiz olarak sağlamış olduğumuz bu dezenfeksiyonla devam ettiriyoruz. Bunun dışında sosyal mesafe ile ilgili ve iş yerleriyle ilgili dinamik denetim süreci içerisinde de en yoğun şekilde çaba ve gayret göstermeye devam ediyoruz. Dış ortamda almış olduğumuz tedbirler ne kadar iyi olursa olsun bizim aynı zamanda başka bir tedbiri de mutlaka ki hassasiyet göstermemiz gerekiyor. Bu da sosyal izolasyon, pandemiyle ilgili alınacak tedbirlerin belki de en kritik olan noktası burasıdır. Yani bina içerisinde, binanın dışına çıktığımız zaman nasıl çok dikkat ediyorsak, binanın içerisinde kaldığımız zaman da köylerde evler arası temas söz konusu olduğu zaman da bunun da minimize edilmesi gerekiyor. Bütün Edirnelilerden istirhamım şudur. Bizler kamu kurum kuruluşları olarak, kamu görevlileri olarak geçmişten çok daha yüksek bir motivasyonla çok daha azimli şekilde çalışmaya devam edeceğiz. Ve lütfen herkes de Nisan ayının sonuna kadar kendi komşusunu hiç ziyaret etmesin. Hatta bizim kültürümüzde anne babasını ziyaret eden evlat hayırlı evlattır. Evlatlar anne babasını istirham ediyorum 2 ay süreyle hayırsız evlat olsunlar ve 2 ay süreyle anne babalarını dahi ziyaret etmesinler. Kardeşler birbirlerini 2 ay süreyle ziyaret etmesinler. Komşularımızı 2 ay süreyle hiçbir şekilde ziyaret etmeyelim. Eğer komşumuz bize ziyaret talebinde bulunuyorsa onu da kabul etmeyelim. Çünkü şu anda bizim günlük olarak takip etmiş olduğumuz filyasyon çalışmalarında ortaya çıkan vaka kaynağına ilişkin olarak ortaya çıkan tablo maalesef şunu ortaya koyuyor ki binaların dışındaki kaynaklardan çok daha önemlisi bina içi sebeplerden kaynaklanan virüsün yayılma durumu söz konusu.
Dolayısıyla bu noktada da bütün Edirnelilerden istirhamımdır. Lütfen 2 aylık süreyle sosyal izolasyona her zamankinden çok daha fazla dikkat edelim. Ve inşallah hepimizin çabasıyla, hepimizin gayretiyle daha önce olduğu gibi Edirne'mizi de hak ettiği noktalara hızlı şekilde ulaştırmış olalım.